Lay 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 lom. Kadriye abla, Kadriye abla, teşekkür ederim odayı kullandırdığın için ama bugünlük bir işe yaramadı. Yarın tekrar gelip sihirbazlık yapabilir miyim? Tam formülleri yazamamışım galiba, anlayamadım. Bir türlü bir şey olmadı. Mirket'ten de biliyorum. Bazı formüller karışınca ortaya böyle saçma sapan işler çıkabiliyor. Tamamdır o zaman sihirbaz. Yarın tekrar gelirsin, çocukların odasında yapman gereken sihirleri yaparsın. Teşekkürler Kadriye abla, hoşça kal. Hoşça kal sihirbaz, hoşça kal. İnşallah böyle iyi bir sihir yapıyorsundur. Yani faydalı olabilecek bir şeydir inşallah. Lay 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 lay. Anneciğim biz geldik. Hoş geldiniz yavrularım. Canancığım kalemlerini alabildin mi kızım? Aldım anne, aldım ama bu işte bir tuhaflık var. Aa, ne tuhaflıymış o? Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorsun Canan. Hiç de bir tuhaflık yok. İstersen gel birlikte gidelim, göstereyim sana. Ya anne nasıl olur da proje ödevini Şakir benden önce bitirir? Hala şaşkınım yani. Ay ona ben de şaşırdım kızım ama gözlerimle gördüm yani. Gerçekten bitirmiş proje ödevini. Aferin benim akıllı çocuklarıma. Ay yok yok anne, ben görmeden inanamayacağım sanırım. Şakir gel şunu göster bakalım bana. Geliyorum Canan. Ha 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 ha. Hani nerede proje ödevin? İşte burada, komodinin üzerinde. Ha? Nasıl yani? Bu top. Benim proje ödevim nerede ya? Proje ödevim nerede? Proje ödevim! Proje ödevin sanırım top yapmaktı yani. Ya nasıl olur Canan, ben gerçekten proje ödevini yapmıştım. Bu top buraya nereden geldi? Çocuklar yemek hazır, hadi gelin bakalım sofraya. Anneciğim proje ödevimi ne olur bir yere kaldırdığını söyle. Yok oğlum, ben bir şey ellemedim senin odanda. Şu komodinin üzerindeydi. Aa, top koymuşsun oraya. Ne alaka bu şimdi? Anne, proje ödevini gördüğüne emin misin? Ben hala inanamıyorum da. <laughs> Proje ödevim yok. Ben yarına yetiştiremem asla bu proje ödevini. Bir sürüydü ya. Ay gördüm diyorum Canan, gördüm ya. Yapmıştı çocuk. Aa, nerede bu? Remzi ile Necati'ye bir soralım bakalım. Belki onlar biliyorlardır.
Hor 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 hor. Lay lay lam, yemek yemek ne kadar güzel bir şeydir. Ama Kadriye hala yemeği hazırlamadı.
Remzi de uyuyor. Karnım zil çalıyor.
Necati, Remzi. Ay, Şakir'in proje ödevini gördünüz mü? Aa, Remzi! Ha? Ne oluyor Kadriye? Ay, insan uykudan böyle mi uyandırılır Allah'ını seversen? Aa, yo, görmedim ben bir şey. Sürekli uyuyorum zaten geldiğimden beri.
Ben de sürekli acıkıyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Karnım zil çalıyor. Proje ödevini de görmedim.
Nerede bu proje ödevi? Ha, tamamdır, şimdi buldum. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Ya proje ödevi yerine bu sarı topumu götüreceğim öğretmenime. <laughs> Şakir, Şakir. Ay canım kardeşim ya. Ya merak etme Şakir. Annemin aklına bir fikir geldi. Sanırım senin proje ödevinin nerede olduğunu biliyor. Ya şimdi dışarı çıktı. Birazdan gelir. Annem çözer. Ne olursun Şakir, ağlama yeter. <laughs> Nasıl ağlamayayım Canan ya? O proje ödevini yarın okula götürmezsem sınıfta kalacağım, biliyor musun? Ben şimdi ne yapacağım ya? Yetiştiremem de yarına kadar.
Çocuklar kusura bakmazsanız bir şey soracağım da.
Sor Necati abi.
Yani şu anda sizin derdinizle sorununuzla dalga geçiyormuş gibi hissetmeyin beni ama karnım acıktı da ne zaman yemek hazır olur? Çocuklar, bir şey sordum ya. Ya çocuklar. Neyse ben içeri gideyim. <laughs>
Allah Allah. Ben sanki bir şoka girer gibi oldum ya. Ya Necati abi yemek ne zaman hazır olur diye mi sordu? Yok yok, halüsinasyon gördüm sanırım. Şakir, Şakir kalk hadi, annem gelir şimdi. Heh, bak zil çaldı. <laughs> Aa, anne, sihirbaz abiyle ne işin var senin? Neden buraya geldi o? Aha, yaptığı yanlış sihirleri kendisi anlatsın size. Ama ben böyle olacağını tahmin edemedim ki yani. Kadriye abla, özür dilerim. Hemen şimdi düzeltirim, merak etme. Yalnız tekrardan Şakirlerin odasına gitmemiz gerekiyor. Hadi o zaman odaya geçelim. Anne ne oluyor ya? Bir şeyler söylesene. Yürü kızım yürü. Odanıza geçelim. Allah Allah. Şakir, Şakir ağlama artık. Bak şimdi o topu tekrardan proje ödevine çevireceğim. Hadi kalk. Nasıl yani sihirbaz abi? Ne alakası? Oğlum hadi sihirbaz, hadi şu topu tekrardan eski haline, yani proje ödevine döndür. Tamamdır Kadriye abla. Şimdi hokus pokus, abrakadabra, humanos himalayos, Himalayos.
Tamamdır, oldu. Yaşasın, proje ödevim geri geldi. Yuppi yuppi. Ay ben inanmamıştım, bakayım. Aa, gerçekten de yapmışsın. Helal olsun sana Şakir, helal olsun. Aferin benim akıllı kardeşime. Ne de olsa kimin kardeşi? Tamamdır, bir sorunumuz daha çözülmüş oldu. Sihirbaz, bir daha böyle yanlışlıklar yapmazsın umarım. Yani daha önce de böyle yanlışlıklar yaptım. Çok başıma geldi ama buna gerçekten çok üzüldüm. Çünkü Şakir bayağı bir uğraşmıştı. Yani nasıl topa çevirdim ben o proje ödevini anlayamadım ya. Yani bir yerde doğru bir şeyler yapmışım. Sonuçta top yapmaya çalışıyordum ama proje ödevini topa çevirmeye çalışmıyordum yani.
Bir şey soracaktım da. Yemek hazır mı Kadriye? Ay bayağı acıktım da.
Ay hazır Necati, hazır. Hadi hep beraber yemeğe geçelim.
Yuppi yaşasın. <laughs>